Ver müziği oğlum, ver müziği.
Bakın arkadaşlar, burası bize çok pahalı. Başka yere bakalım. Arkadaşlar, biz bu kafayla gidersek galiba araba alamayacağız.
Niye abi?
Niyesin var? Bir türlü karar vermiyoruz ondan.
Abi senin de söylediğin laf mı ya? Bu işler öyle aceleye gelmez. Biraz düşünmek lazım.
Ya arkadaşlar biraz çabuk düşünelim. Adam ters ters bakıyor bize. Bence şu kırmızı arabaya bakalım.
Haklısın abi. Kırmızı araba güzelmiş. Tam benlikmiş ha.
Hadi arkadaşlar, o zaman şu kırmızı arabaya bakalım.
Hadi. Abi beni bekle. Nereye gidiyorsunuz? Dur geliyorum dur.
Bu araba tam benlik arkadaşlar. Anahtarı nerede bunun?
Hadi lan oradan. Tam benlik bu.
Araba da baya güzelmiş abi ya. Çok hoşuma gitti. Bence bunu alalım.
İyi bir iş yaptık.
Güzel bence.
Ya bu benim yeğenim nerede kaldı ya?
Vallahi Mustafa abi sonunda iyi bir araba aldık.
Hakikaten doğru ya Mustafa abi. İyi araba aldık ha. Doğru değil mi?
Hakikaten öyle.
Alacağız tabii oğlum. O kadar düşündük tabii. Ya arkadaşlar fazla konuşmayı bırakalım da otogara gidelim bir an önce. Amcam beni bekliyor. Bayağı sinirlenmiştir şimdi.
Öyle demeyin arkadaşlar. Zaman ekonomi zamanı. Araç pahalı, yakıt pahalı, en önemlisi hayat pahalı.
Hakikaten abi birlik olmasaydık bu arabayı hayatta alamazdık. Baksanıza her şey almış başını gidiyor.
Aynen öyle.
Haklısınız arkadaşlar. Doğrudur.
Ya arkadaşlar ben amcam diyorum, siz ekonomiden bahsediyorsunuz. Bir an önce gidelim, beni bekliyor ya. Sen de at arabası gibi gitme, hızlı git biraz.
Çıkan Nemrut'tan heykellerin başına, çıkam Nemrut'tan heykellerin başına.
Heh, bu benim gelen yeğen mi acaba? Yok canım, benim yeğenim güzel lüks arabalara biner.
Le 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 sakine, niye gitsin tütüne? Le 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 sakine, niye gitsin tütüne? Gel beraber kaçalım, bak gidiyor makine. Gel beraber kaçalım, bak gidiyor makine.
Hayırlı olsun yeğenim, yeni mi aldın?
Evet amca, arkadaşlarla ortaklaşa aldık.
Ne? Arkadaşlarla mı?
Evet amca, aynen öyle, ortaklaşa aldık.
Ne yapalım amca? Elektrik, su, ev kirası derken biz de ancak bu arabayı alabildik.
İyi de her yere bu arkadaşlarla mı gideceğiz?
Öyle değil amca, sırayla kullanacağız. Bir gün onlarda, bir gün bizde kalacak.
Vallahi yeğenim bir yaşıma daha girdim. Niye böyle yaptınız?
Vallahi ne yapalım amca ya? Hayat şartları, her şey pahalı. Ucuz da bir şey yok ki artık ya. Köyde yaşasak daha iyiydi.
Vallahi yeğenim işin zor. Tuzu kuru olmayanlara denk gelmişsin.
Çıkam Nemrut'tan heykellerin başına, çıkam Nemrut'tan heykellerin başına. Ben de